Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere İş Bankası mobilimizden İş Bankası kartımızın şifresini nasıl değiştirebiliriz? Yani bir diğer ismiyle İş Bankası mobilimizden banka kartı veya kredi kartımızın şifresini nasıl değiştirebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben İş Bankası mobilimden İş Bankası kartımın şifresini değiştireceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar İş Bankası kartımızın şifresini değiştirebilmek için İş Bankası mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın en aşağıda ortada mavi daire içerisinde üç çizgimiz var. Hemen şu üç çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın burada altıncı sırada kartlar seçeneğimiz var. Kartlar seçeneğine giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda arkadaşlar bakın buradan en aşağıya iniyoruz. En aşağıya indiğimizde en alttan ikinci sırada kart ayarları seçeneğimiz var. Hemen kart ayarlarına basıyoruz. Burada arkadaşlar bakın üçüncü sırada kart şifre belirleme seçeneğimiz var. Hemen kart şifre belirleme seçeneğine basıyoruz. Kart şifre belirleme seçeneğine bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın burada en yukarıda kartlarım seçeneği var ve benim bir tane kartım seçili şu anda. Hemen en yukarıdaki kartlarım seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar burada bizim İş Bankası'ndaki bütün kartlarımız gözükür. Hangi kartımızın şifresini değiştirmek istiyorsak o kartımızı seçmemiz lazım. Benim zaten bir tane kartım var. Hemen kartımı seçiyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar bakın burada diyor ki dört haneden oluşan yeni kart şifrenizi belirleyiniz. Burada arkadaşlar dört haneli bir tane kart şifresi belirliyorsunuz. Yeni şifremizi yazdıktan hemen sonra aşağıdan şifre belirle seçeneğine basıyoruz ve kartımızın şifresini değiştirmiş oluyoruz. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.